Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Hassantukum bil hayyil kayyum ellezî lâ yemûtu ebeda ve defa'tu anni ve ankumus sû'e bilâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azîm. Suver-i ilmiyesi hasebi hakaik, buruz itti budur aslı dakaik. Suver-i ilmiyeye çünkü muvafık, vücudu ayni oldu pes mutabık. Bu aslı anla gel hakka gidelim, cemali ve kemale seyredelim. Estaizu billah. وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ فَاتَّبَعُوهُ إِلَّا فَرِيقًا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. Sadakallahul azim. Okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerimiz وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ, onların üzerine tasdik etti. Kim? İblis, şeytanul lane. Neyi? Zannehu, zannını. İlla ferikan minel müminin. Ancak müminlerden bir fırka hariç. Adem Aleyhisselam ile Havva annemiz cennetteyken Rabbimiz Celle Celaluhu onların bir ağaçtan, o ağacın üzerindeki meyveden yemelerini yasaklamıştı. Şeytanul lane de Allah'ın ismini kullanarak Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'ı ve Havva annemizi bir şekilde ikna etti ve o yasak meyveden yedirttirdi. Bu sebeple Adem Aleyhisselam ve Havva annemiz cennetten çıkartıldı. Tabi şeytanul lane, ben Adem'i, ben Havva'yı cennetten çıkarttığıma göre onların zürriyetlerini hayli hayli cennete sokturmam diyerek kendi kendine bir zanda bulundu. İşte okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu müminlerden bir fırka hariç diğer insanlar şeytanı bu konuda haklı çıkarttı buyurdu. Şimdi müminler olarak kendi kendimize ben hayatımda yapmış olduğum amellerle, yapmış olduğum işlerle, vermiş olduğum uğraşlarla acaba şeytanı kendi üzerime çekip de tamam ben bunu kandırabilirim, tam da bu benim yoluma doğru geliyor dedirttirecek işlerin içine mi giriyoruz?
Fikirlerin içine mi giriyoruz? Yoksa bizim bununla işimiz yok, bu bize ağır gelir deyip de şeytanın sakındığı insanlardan mıyız? Bakın Rabbimiz Celle Celaluhu başka bir ayet-i kerimesinde Estaizu billah وَمَا كَانَ لَهُ عَلَيْهِمْ مِنْ سُلْطَانٍ اِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يُؤْمِنُ بِالْآخِرَةِ مِمَّنْ هُوَ مِنْهَا فِي شَكٍّ وَرَبُّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَفِيظٌ وَمَا كَانَ لَهُ عَلَيْهِمْ مِنْ سُلْطَانٍ. Halbuki şeytanın onlar üzerine herhangi bir tasallutu gücü yok. Şeytan hiçbir insanı kulağından tutup da şu günahı işleyeceksin, şu haramı yapacaksın, şu farzdan uzak duracaksın, şunu yapmayacaksın diyecek bir gücü yok. Eğer şeytanın böyle bir gücü olsaydı Hazreti Ebubekirlere, Hazreti Ömerlere, Hazreti Osmanlara, Hazreti Ali Keremallahu vece radıyallahu anhum bu zatlara musallat olabilirdi. Olabiliyor muydu? Hayır. Bilakis onları gördüğü vakit yolunu değiştiriyordu. Onun için öyle işlerin peşinden gidelim ki şeytanı heveslendirmeyelim. Şeytanın isteklerini, arzularını içinde bırakalım. Bizden uzak olacak olan amellerin içinde bulunalım. Rabbim cümlemizi o güzelliklerle beraber donanmayı, şeytanı kendinden uzak edecek işlerin içinde bulunabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bakın okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu ne buyuruyor? Kimin ne olduğu belli olsun için. Kimin ne olduğu belli olsun için şeytanı musallat ettik buyuruyor. Şimdi Mevla Teala Hazretleri niçin şeytanı insanlar üzerine musallat etti? İki sebeple. Yoksa Rabbimiz her şeyi zaten biliyor. İleride bir şey olacak da Rabbimiz yeni öğrenecek, böyle bir şey söz konusu değil. Şeytanın insanlara musallat olunmasındaki hikmet şudur. Birincisi, Rabbimizin ilmi ezelisindeki hadiselerin tahakkuk etmesi, vuku bulması. İkincisi ise herkes kendi durumunu bilmesi ve yarın ahirette diyeceği bir şey kalmaması. İşte ya Rabbi ben şu anda cehennemdeyim ama beni dünyaya gönderseydin ben cenneti kazanacaktım derdi insanoğlu. Ama şimdi dünyaya geldi. Yaptığını yapıyor. Yapacağını yapıyor. Eğer iyi şeyleri yapıyor ise yarın güzelliklere kavuşacak. Eğer kötü şeylerin içinde imzaları var, işleri var, bunların içinde vakit geçiriyor ise o da Allah muhafaza cehenneme kavuşacak. İşte o cehenneme kavuştuğu vakit söyleyecek bir sözü kalmayacak. Ve Rabbimiz Celle Celaluhu Dünyadaki insanları niçin şeytanla muhatap etti? Çünkü insanların içindeki iyileri ve kötüleri birbirinden ayırt etmek için. Nitekim Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de estaizu billah مَا كَانَ اللّٰهُ لِيَذَرَ الْمُؤْمِنِينَ عَلَى مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ حَتَّى يَمِيزَ الْخَبِيثَ مِنَ الطَّيِّبِ. Allah Celle Celaluhu mümin kulları ayırt edecek. Öyle ki pis insanlarla temiz insanlar ayırt olunmuş olacak. Birbirinden ayrılaşacak. Bakın Rabbimiz Celle Celaluhu pis ile temizi buyuruyor. Kim pis? Haramlarla iç içe olan insanlar pis. Kötülüklerle iç içe olan insanlar pis. Helallerle, Allah'ın Celle Celaluhu emirleriyle hayat geçiren insanlar ise temiz buyuruyor. Onun için müminler olarak sonumuzu iyi düşünelim. Yarın kabirde insanoğlu kurtlanacak. Bugünümüze aldanmayalım. Bugün konumumuz, hayat şartlarımız çok lüks olabilir, çok rahat olabilir. Eğer bu rahatlık içinde Rabbini insanoğlu hatırlayamıyor bir ise, Rabbinden uzak bir hayat sürüyor ise, o rahatlık yarın ona tam tersi zahmet olarak, ızdırap olarak, sıkıntı olarak yansıyacak. O kabir ona dar gelecek. O kabirde, o mahşer gününde ne olduğumuz belli olmadan bugün kendi kendimize dünyada verilen nimetler sebebiyle kendimizi farklı görmeyelim. Farklı bir statüye sokmaya çalışmayalım. Bir gün Veliyullah'tan birisi bir mezbelede bakıyor ki bir kumaş parçası görüyor. Diyor ki bu bana lazım, dur gideyim onu alayım da bir söküğüme yama yapayım. O anda orada bir köpek kemik yiyor. O kişinin geldiğini görünce hırlamaya başlıyor. O Allah dostu hemen ona diyor ki, ey köpek, niçin bana havlıyorsun, niçin bana hırlıyorsun? Kendini benden üstün mü zannediyorsun? Bak diyor, eğer yarın mahşer gününde mizanda ben sevaplarım ağır gelir ise cenneti kazanacağım. O zaman senden değerli olacağım. Çünkü sen toprak olacaksın, ben ise Cemalullah'ın gözükeceği cennete gireceğim buyuruyor.
Onun için bugün benim ahiretimde ne olacağım belli değil. Senin de ise belli. Eğer ben kötülükleri yapıp da cehenneme gidecek isem o zaman sen benden üstün olacaksın. Şu an durumumuz belli olmadığı için sakın ha sakın kendini üstün görüp de bana hırlama diye ona uyarı veriyor. Bakın Veliyullah'ın olaylara, hadiselere yaklaşım tarzına bakın. Rabbim cümlemize bulunan, verilmiş olan nimetlerle şımarmamayı nasip ve müyesser eylesin. Hepsinin birer imtihan sebebi olduğunu anlayabilmeyi ve o şekilde hareket edebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Mevlamız Celle Celaluhu şeytanı insanlara musallat ettim. Çünkü insanların boyaları belli olsun. Kimin nasıl bir boyası var? Kimin içi nasıl? Bunlar hepsi ifşa olsun diye şeytanı Allah Celle Celaluhu musallat etti. Bakın Hendek Muharebesi'nde Rabbimiz Celle Celaluhu Saba rüzgarını gönderdi. O rüzgar gelir gelmez bir anda Mekke müşrik orduları tamamen darmadağın oldu. Yine baktığımız zaman Bedir Savaşı'nda gök kubbesinden melekler geldi. Bir anda hepsi darmadağın oldu. Şimdi Mevla Celle Celaluhu o Hendek'teki o Saba rüzgarını, meleklerin gönderilişlerini hemen gönderemez miydi? Savaşın en başında gönderemez miydi? Gönderirdi. E niçin göndermedi? Çünkü müminlerin içindeki parazitleri, müminlerin içine girmiş, müminlerin devamlı akıllarını, fikirlerini çelmek isteyen münafıkları ayırt etmek için. Rabbimiz buyuruyor ki Kur'an-ı Azimuşşan'ında, "Hünâlike bütüliyel mu'minûne ve zulzilû zilzâlen şedîdâ." İşte orada Allah'ımız Celle Celaluhu müminleri öyle bir sarsıyor ki, öyle bir sirkeliyor ki, onların içinden kim ak, kim kara hepsini ayırt ediyor Allah'ımız. Öyle ki münafıklardan bir grup, Estaizu billah, ve iz yekulul münâfikûne vellezîne fî kulûbihim maraz mâ va'adena Allahu ve rasûluhu illâ gurûrâ. Münafıklardan bir topluluk diyorlar ki, kalplerinde hasta olan o topluluk diyor ki, mâ va'adena Allah, Allah bize vaat etmiyor. Ve rasuluhu, Allah'ın peygamberi bize vaat etmiyor. İlla gururu, ancak aldatmayı vaat ediyor. Yani bizi kandırıyor bu din diyor. Bu dinin sahipleri bizi kandırıyor diyor. Şimdi ilk anlarda Allah'ın yardımı gelmiş olsaydı, sabah rüzgarı ilk anlarda esmiş olsaydı, münafıklar bu şekilde bir söz, bir kelam edebilirler miydi?
Çünkü bunlar Hazreti Ebubekirlerin yanlarında, saflarında, Hazreti Ömerlerin saflarında saf tutan insanlarlardı. Ama iş dara düştüğü vakit, sıkıştıkları vakit işte o zaman kalplerindeki pislikleri dışarı fırlattılar. Ama o gün bir de gerçek samimi müminler de vardı. Onlar da darlık gördüğü vakit, sıkıntı gördüğü vakit sözleri, kelamlarını Allah'ımız Celle Celaluhu şu şekilde bizlere açıklıyor. Estaizu billah. وَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَصَدَقَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ. Ne zaman ki müminler orduları gördüler, düşman ordularını gördüler, Allah'ın düşmanlarını hep bir arada gördüler. Hiçbirisi birbirini sevmediği halde sırf Allah'ın davasının karşısında oldukları için birbirine kenetlenmiş olan o düşman ordularını gördükleri vakit şunu dediler. İşte Allah ve Resulü'nün vaat ettiği gün bugün. Allah ve Resulü bize hep şunu diyordu. Rabbinizin düşmanları, peygamberinizin düşmanları bir gün karşınıza çıkacak. İşte o zaman samimiyetinizi ifşa edin. O zaman gerçek müminliğinizi ifşa edin. O zaman sımsıkı durarak onlara karşı koyun. Bugün Allah'ın vaat ettiği gün diyerek müminler de içindeki o imanın nurunu dışarıya bu şekilde yansıttılar. Onun için müminler olarak hep şunu düşünelim. Elhamdülillah an itibarıyla her şey güzel. Dinimizi güzel yaşamaya gayret gösteriyoruz. Rabbimizin emirlerini, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyelerini ihya etmeye çalışıyoruz. Ama şunun korkusunu yaşıyor muyuz? Bu güzellikleri sonuna kadar götürebileceğiz, götürebileceğiz mi? Sonuna kadar taşıyabileceğiz mi? Bakın nice insanlar var ki dün çok güzel İslam'ı yaşamış. Dün çok güzel sünnet-i seniyeyi ihya etmiş. Ama bakmışsın ki her şeyi bir kenara koymuş. Her şeyi terk etmiş. Herkes şeyden vazgeçmiş. Kimisi vazgeçmiş, içinde hala bir pişmanlık var. Kimisi vazgeçmiş, bir sefer düşmanlık yapıyor. Kin duyuyor, nefret duyuyor. O günleri için isyan ediyor. İşte bunları görüp de kendi kendimize ders çıkartalım. Kendi kendimize Rabbimizin bize sunmuş olduğu bu güzellikleri daha zirveye nasıl taşırım diyerek bunun çabasına, bunun gayretine kendi himmetlerimizi, gücümüzü sarf edelim. İşte bunun da en tesirli dualarından birisi Ali İmran suresi yedinci ayet-i kerime. Bunu özellikle ezberleyelim ve namazlarımızda Rabbena Rabbena firli dualarından sonra okumaya gayret gösterelim. Nedir o? Estaizu billah. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena, ey Rabbimiz, la tuzigh kulubena, kalplerimizi kaydırma. Ba'de iz hedeytena, bizi hidayete ulaştırdıktan sonra kalplerimizi kaydırma. Ve heb lena min ledunke rahme, kendi katından bize rahmet ver. Biz aciz insanlarız. Hakikatin değerini bilemeyebiliriz. Verilen nimetlerin gerçek manada kıymetini bilemeyebiliriz. Sen bize katından hibet, rahmetini bizden esirgeme ya Rabbi. İnneke entel vehhab. Sen hibe edenlerin en müjdadısın, en ziyadesisin ya Rabbi. Sen bize hibe et diyerek bu duamızı çok yapalım. Rabbim cümlemize güzelliklerle beraber hayat sürebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bu duayı yaptık, bitti, yetti mi? Yetmez. Bir müminin istikamet üzere devam edebilmesi için, bir müminin hakikatlerin üzerinde hayat sürebilmesi için hakikati yaşayan insanlardan ayrılmaması lazım. Doğruları hayatlarına düstur etmiş olan o büyük insanlardan, Veliyullah'tan, o Veliyullah'a tabi olmuş o güzel insanlardan, güzel toplumlardan ayrılmaması lazım. Bakın bu konu hakkında Rabbimiz Celle Celaluhu, Estaizu billah, وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ. Sabah akşam Allah rızasını dileyerek Rablerine dua eden kimselerle beraber nefsini hapset. Dünya hayatının süsüne aldanma. Gözünü onlardan gayrısına çevirme. Bakın bu ayet bize iyi insanların içinde olmamızı emrediyor. Kötü insanların yanında dur bulunayım, biraz keyfimi alayım, biraz şunu yapayım, bunu yapayım dediğin vakit onun içinden çıkamazsın. Bir gün bakarsın ki bir zaman geçmiş ki bütün sendeki güzellikler senden bir bir alınmış. Bütün değerlerin senden bir bir soyutlanmış, uzaklaştırılmış. Ama sen hala kendini iyi yerde, güzel insanların yanında zannedersin. Onun için kötü insanlara emri bil maruf için yaklaş. Hakikatleri anlatmak için yaklaş. Ama bunlarla oturacağım, kalkacağım, İşte kalktıktan sonra onları ikna edeceğim mantığı yanlış bir mantıktır. Rabbim doğruyu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin izinden giderek becerebilmeyi nasip eylesin.
Bakın bugün dünya adamları insanın takvasını yok eder, eritir. Dünya adamı ne demektir? Gözünü açıyor, kapıyor dünya. Başka bir şey onun için değeri yok. Ahiret namına bir düşüncesi yok. Allah rızası için bir düşüncesi yok. Peygamber sevgisiyle olaylara bakamıyor. İşte bu dünya adamıdır. Bu gibi insanlar insandaki takvayı eritir. Bu gibi insanlar insandaki güzel ruh halini yok eder. Bakın Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh Medine-i Münevvere'ye geldiği vakit Medine-i Münevvere'nin havası onu çarpmıştı. Hastalanmıştı. Ona burada yaşamak sana zarar verir dense de o ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den ayrı yaşayıp da sıhhat bulsam ne yazar dedi. Asla ve kata Peygamber Efendimiz'den ayrılmam dedi ve orada kaldı ve Rabbimiz ona sonrasından şifasını verdi. Vefat ettiği vakit Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'ın tabutu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrine yaklaştırıldığı vakit sahabeden bir zat ya Resulallah sana dostun Ebu Bekir'i getiriyoruz dediği vakit Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle seslendi. Getirin, getirin, dost dosta kavuşsun buyurdu. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gelişiyle, ahirete bir insan intikal edişiyle mutlu olduğu bir gelişi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Öteki taraftan Mekke'de çeşitli işlerinden dolayı, uğraşlarından dolayı kalıp da hicret edemeyen insanlar da vardı. Bunlar hakkında Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Azimüşşan'da şöyle buyurur. Estaizu billah. İnnellezîne teveffâhumul melâiketu zâlimî enfusihim. Kâlû fîme kuntum. Kâlû kunnâ mustad'afîne fil arz. Kâlû elem tekun ardullâhi vâsi'aten fetuhâcirû fîhâ. Feulâike me'vâhum cehennem ve sâet masîrâ. İnnellezîne o kimseler ki teveffâhumul melâiketu zâlimî enfusihim. Nefislerine zulmettikleri halde ölüm melekleri onlara gelmiş, canlarını alacaklar. O esnada melekler onlara şöyle diyorlar. Kalu fîme kuntum. Siz ne işsiniz? Burada ne işiniz var? Sizin peygamberiniz burada değilken sizin burada ne işiniz var? Bakın sual edildiği insanlar neredeler? Harem-i Şerif'teler, Kabe'nin yanındalar. Ama Kabe-i Muazzama'nın yanında Peygamber Efendimiz olmadığı için bu insanlar siz peygamberin olmadığı bir yerde niçin duruyorsunuz diyerek tenkit ediliyorlar.
Demek ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin izi olmayan bir hayatı melekler tenkit ediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den öğütler almayan bir kişi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan, sünnetinden gitmeyen bir kişiyi melekler ölüm anındayken nefislerine zulmeden insanlar olarak sayıyorlar ve onların ölümleri farklı oluyor. Bu ayetten yola çıkarak kendi kendimize hep şunu diyelim. Biz hayatını Allah'ın rızasına adamış, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle geçirmeye vakfetmiş olan nefisleriz. Ve bu uğurda hayatımızı her an bir sünneti öğrenerek, bir farzı öğrenerek, Rabbimizin rızasını bir bir yerine getirerek geçiren kullar olma gayretiyle Rabbim cümlemize bu hayatı, bu isteği, bu arzuyu lütfeylesin. Bakın biz Mevla'nın Celle Celaluhu emirlerini yerine getireceğimiz vakit, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerini icra edeceğimiz vakit, tabii ki birileri çıkacak. Bizi bu yoldan uzaklaştırmak için ellerindeki fırsatları kullanacaklar. Ellerindeki imkanları kullanacaklar. Ama Allah'ımız Celle Celaluhu ne buyuruyor? Estaizu billah. قُلِ ادْعُوا الَّذ۪ينَ زَعَمْتُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ لَا يَمْلِكُونَ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ وَمَا لَهُمْ ف۪يهِمَا مِنْ شِرْكٍ وَمَا لَهُ مِنْهُمْ مِنْ ظَهِيرٍ. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, Ud'u, dua edin, yalvarın. Ellezîne za'amtum min dûnillah. Allah'tan gayrı kim varsa istediğinize yalvarın. Ama şunu bilin ki onların hiçbiri size hiçbir şekilde faydası olmayacak kişilerdir. Onun için bu ayetten Rabbimiz Celle Celaluhu şu işareti bize veriyor. Allah'ın gayrısında her kim, nerede, ne şekilde bir güce, kuvvete sahip olursa olsun, şunu bilin ki Allah yerleri ve gökleri yarattığı vakit Allah'ın ortağı yoktu. Ve yine Allah'ın şu anda da ortağı yok. Mevla bütün her şeyin sahibi. Bütün mülk Mevla'nınken birileri seni Mevla'nın yolundan alıkoymak isteyecek. Birileri seni peygamberinin sünnetinden, sünnetini icra etmekten alıkoymak isteyecek. Rabbimiz Celle Celaluhu bu ayette buyuruyor ki sakın ha sakın bu seslere kulak verme. Bunlar dün yoktu, bugün de olmayacak, yarın da olmayacak.
Hiçbir zaman bunların söz hakkı olmayacak. Sen de onlara söz hakkı verme. Sen de onlara kulak tıka, onları yok say. Sen Allah'ının ve peygamberinin buyruklarıyla hayatını sürdür. Rabbim cümlemize gerçek sese kulak verebilmeyi, diğer vızıltıları es geçebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ashabihi ve meşâyihinel Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.